Geceleyin yola çıkan, tedbirini alan asker, askeri birlik ya da kışlasında bulunan o askeri birlik bu tedbirlere devam eder. Gece intikallerinde de teyakkuz halinde yaparsa Allah'ın izniyle menziline ulaşır, başarıya ulaşır, düşmandan korunmuş olur ve Allahu Teala'nın metaı da pahalıdır. Fakat Allahu Teala'nın metaı nedir? Cennettir. Şimdi bunu açan bir ayeti kerimeyi okuyalım. Rabbimiz şöyle buyurdular. Estaizu billah. Tevbe suresi 11. ayeti kerime. Şimdi Rabbimiz bir alışveriş yapıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de hepimizin rahat anlayacağı ifadeler var. Bir alışveriş yapıyor. Tabi alışverişte ne var? Alan da kazanıyor, satan da kazanıyor. Yani birbirlerini aldatmadığı müddetçe iki taraf da kazanıyor. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu bir alışverişten bahsediyor. Tabi bu alışverişte satın alan Rabbimiz. Ama satan da kul. Neymiş bu alışverişin mahiyeti bakalım. Ama muazzam bir alışveriş. Yeryüzünün en kıymetli alışverişi ve yeryüzünün en karlı alışverişi. Yani bugün baktığımız zaman insanlar içerisinde ya şöyle bir ticaret yaptım, şöyle kazandım, yurt dışına ihracat, ithalat yaptık, şöyle kazandık, böyle ettik. Efendim şu fuara gittik, orada bir iş bağlantıları yaptık, muazzam bir bağlantılar. Efendim bu sene şu kadar bir kar etme, ciro yapma hedefimiz var. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz diye insanların böyle söylediklerini duyuyoruz. Bunlar güzel şeyler, helal olduğu müddetçe. Ama bütün bunların fevkinde, üstünde yeryüzünün en kıymetli alışverişi Rabbimiz Celle Celaluhu'nun ifadesiyle şudur. Estağfirullah. İnna Allâhe işterâ minel mü'minîne enfusehum ve emvâlehum. Muhakkak ki Allahu Teala müminlerden nefislerini, yani canlarını satın almıştır. Daha ve emvâlehum, mallarını da satın almıştır. Ne karşılığında? Bi enne lehumul cennet. Cennet karşılığında Allahu Teala canlarını da mallarını da satın almıştır. Elhamdülillah. Yani bu ne demek? Kişi kendi bedenini Allah yolunda yani yıpratırsa, diyelim ki yani askere gitti, çarpışmaya gitti, yani vatanını milleti savunmak için o uğurda diyelim sakat kaldı, gazi oldu, şehit oldu. Ne olur? Allah yolunda bedenini yıprattı ya da orada canını feda ettiği zaman Allahu Teala Zülcelal Hazretleri senin o canın karşılığında bir alışveriş yaptık. Ben sana dünyadayken bunun sözünü vermiş idim. Hadi bakalım şimdi cennet senindir. Elhamdülillah. Malıyla işte zekat vermek. Zekat verdiğimiz zaman ne oluyor? Yani basit gibi görünüyor da 40'ta bir. Yani 40'ta bir düşündüğümüz zaman Allahu Teala %10'unu istemiyor, %20'sini istemiyor, yarısını istemiyor. Yani ne diyor? 40'ta birini ver diyor.
Ama senin borcun harcın varsa ondan almıyorum diyor. Evin varsa ondan almıyorum diyor. Efendim senin ticari mal şeylerin var, makineler, onları katmıyorum, onları almıyorum diyor. Senin kazancından alacağım, karından alacağım diyor. 40'ta birini alacağım. Şimdi bir Müslüman 40'ta bir zekatını verdiği zaman Allahu Teala o verdiği mal ile birlikte Allahu Teala ona cenneti ikram ediyor. Bir alışveriş yapılmış oluyor. Ya gidiyor bir fakir, fukara, yetim, öksüz, garip kurabaya başını okşuyor. Diyelim ki ona bir çikolata aldı, efendim bir kek aldı ya da bir ilacı bitmişti, ilacını aldı ona. Ya da doğalgaz faturasını ödeyemedi de kömür alamadı, ona gitti, ona katkıda bulunmaya çalıştı. Ne oldu? Bunlar hepsi Allah için verildiği için, Allah yolunda verildiği için, Allah'ın rızası gözetildiği için Allahu Teala diyor ki kulum ben sana dünyadayken de söyledim, ben senin malın karşılığında bir ticaret yaptım, onun karşılığı cennettir, şimdi gir cennete diyor. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi bu güzel müjdelere layık olan kullarından eylesin.